Bizim hissettiğimiz şey, daha doğrusu aslında Melih Cevdet'i biraz okumuş herkesin hissettirdiği şey, altının çok sağlam olduğu, senin söylediğin gibi. Bir kere bizim yani Türk toplumuna bize çok şey söylediği, bizim adamımız, bizim kadınımız, bizim korkularımız, bizim söylediğin gibi sıkışmışlıklarımız.
Evet.
Baktığımız zaman da yazım 1970'ler abi, yani biz de şimdi 2024'lerdeyiz.
Evet.
Yani 54 sene geçmiş, bir şey de değişmemiş.
Hiçbir şey değişmemiş yani.
<laughs> Evet, dolayısıyla da bugünden de çok şey bulduk değil mi?
Aynen. Ya yok zaten dün yazılmış gibi. Sinir bozucu olan tarafı o.
Gerçekten öyle.
<laughs>
Gerçekten öyle. Erkancığım merhabalar.
Engin abi hoş geldik.
<laughs> Hoş geldik abi. Nasılız?
<laughs> İyi abi, sen nasılsın?
İyiyiz. İyi, çok iyiyiz abi. Ne güzel böyle karşılaştık tekrar tekrar.
İyiyiz. Tabii aynen.
Müthiş. Evet, tiyatro inimizin yeni oyunu Müfettişler. Vallahi iyi ki varsın Erkan. Gerçekten öyle.
Abi sen iyi ki varsın.
Ben şöyle başlayayım. Müfettişler Antik Yunan'dan başlıyorum.
Antik Yunan'dan al. Bizim bir uzun süredir beraberiz çünkü seninle.
O zaman Oidipus'tan geliyor. <laughs>
<laughs>
Ya, oyun özeline toplamak gerekirse. Çünkü biz kendimizi konuşursak çok şükür ki herhalde 20 yılı geçmiş bir dostluk, arkadaşlık, kardeşlik her şey var yani.
Aynen. Geçmiş. Konuşuruz. <laughs> Yani o yüzden kart yetmez. Biz sen direkt müfettişlere gel abi.
Kart etmez müfettişlere doğru çemberi ben ufaltayım efendim.
<laughs> Evet.
Nasıl başladı senin için süreç abi?
Vallahi Engin abi ne güzel yatıyorduk evde. <laughs> Vallahi süreç nasıl başladı? Kendi adıma işte bir 8 sezondur devam eden bir 12 numaralı adam. Tek kişilik bir oyunum vardı benim.
100 şehire ulaştık.
Vallahi 100 şehire ulaştık. Ve ben böyle artık 50. şehirden itibaren yani ya tamam bu çok güzel hani seyirci, oyun arkadaşı yapma hali. Tek kişilik oyun. Ama şeyi özlemeye başlamıştım yani. Karşımdakiyle oynamayı.
Bir göz göze bakayım abi birisinde.
Aynen öyle.
Yani biri karşımda ezber unutsun da yani bir şey olsun.
<laughs> Yani evet, hani ona yardım edeyim. Kuliste sohbet muhabbet olsun.
Sohbet olsun.
O yüzden dedim ki yani bu para bölüşülsün artık <laughs> yani.
Zor iş.
O yüzden 50.
Yani abi.
oyundan itibaren aslında yani oyun, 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 oyun istiyordum.
Ben gerçekten gıpta ediyorum mesela. Evet. Yaşa.
Daha güzel halde gelemezdi herhalde.
Oh ne güzel.
Öncelikle senden geldi. Melih Cevdet Anday'dan geldi. Bir de tiyatro festivalinin açılışına denk geldi. Üçü bir arada denk gelince yani tam da uzun süredir istediğim, hayal ettiğim şey geldi aslında.
Müthiş oldu. İyi ki de geldin abi. Hoş geldin.
Hiç.
Çok da güzel oldu. Dolayısıyla da böyle seninle beraber başlayan, sonra Aslanımıza ulaştık. Aslan Gürbüz'ümüze.
Çok şükür.
Sağ olsun o da aynı heyecanla bizi sardı sarmaladı. Sonra Kadir abimiz yanımıza geldi. Kadir Çermik bizimle birlikte oldu. Ve tabii ki Burak Altay yıldızımız da bizimle birlikte olunca çok güzel bir aslında yani ben şöyle şanslı bir adam oldum.
Aynen. Yine bizimle beraber oldu. <laughs>
Bir kere Mehmet Birkiye'den başlayacak olan bir tiyatro festivalinin açılışı oyunu olur musunla başlayacak olan hocam estağfurullah nasıl yapacağız? Ne yapsak bak şu oyun var bu oyun var diye Mehmet Birkiye'nin onları geç başka bir şey düşünsen sen acaba bir Türk bir yazarımızı mı yapsan deyince Ama dedim ki Melih Cevdet Anday, ben çok uzun zamandır çalışıyorum hocam, yapalım. Böyle bir gözleri açıldı filan. Yap, ne yapacaksın dedim, o zaman müfettişleri yapalım. Daha böyle bir tamam hadi dedi. Sonra işte 2 hafta sonra seninle konuştuktan sonra Mehmet Hoca'yı tekrar aradım. Dedim ki Erkan kabul etti. Ne diyorsun, müthiş bir haber diye bir şey gelmiş oldu karşıdan.
Sağ olsun. Buradan sevgiler Mehmet Hoca.
Aynen öyle. Dolayısıyla da oradan elbette Melih Cevdet Anday Türk tiyatrosundaki şiiri, yeri, duruşu, yani çok büyük bir usta, üstad yani. Biraz sonra onları da konuşuruz. Ve sonra tabii sizinle buluşmak ve tiyatro festivali derken şanslı bir adam oldum ve ortaya da güzel bir iş çıktı.
Yani aslında Melih Cevdet Anday'dan işte Mehmet Hoca'ya, sana, bana öyle kuşaktan kuşağa birbirimize değe değe <laughs> aslında bir oyunda tekrardan bir araya gelmiş olduk, toplanmış olduk yani.
Gidiyor gibi. Gidiyor gibi. Evet. Çünkü şey hikayem vardır, onu size de anlattım yani. Böyle Yıldız Hoca'nın bizim bir gün bizi dersten çıkartıp Melih Cevdet Anday'ın evine götürdüğü, işte penceresinden baktığımız, onun pencereyi araladığı atletiyle, çok net.
Evet. Aynen. <laughs>
Oyunda da adamımız atlet giymektedir. Dolayısıyla bize el salladığı bir anım da vardır ki bu çok benim için çok değerli.
Evet.
Biraz oyunun böyle içeriğine çok girelim mi? Ne konuşalım yani?
Yani vakit almamız lazım.
Müfettişler <laughs>
<laughs> Gireceğiz tabii ki ya.
uyumsuz diye nitelendirdiği 4 oyunundan bir tanesi. İlk okuduğumuzda ne hissettik abi, ya da sen ne hissettin?
Yani ilk okuduğumda hissettiğim şeyde hep kalmaya çalıştım. Öncelikle onu söylemek isterim. <laughs> Çünkü galiba en kıymetli anda oydu ve biz geçirdiğimiz bütün o, yani galiba işin güzel tarafı bu yani.
Evet.
Ortada çok enteresan bir zeka görünce o zekanın derinlemesine hastalanmaya başlıyorsun o zekayla beraber yani.
Evet. Gerçekten öyle.
Ve bütün herhalde galiba işte o tiyatro yapmanın o en başta açılışta söylediğim şey yani bir şeye kafa yormanın üzerine saatlerce tartışmanın, şöyle midir böyle midir onu bulmaya çalışmanın ve finalde dönüp dolaşıp ilk okuduğun hale geri dönmeye çalışmanın bir serüveni aslında.
Müthiş.
Ya açıkçası ben ilk okuduğumda hissettiğim şey bu oyunu bilmiyor olmamdan ötürü utandım. Yani bir de çok severim Melih Cevdet Anday. Ya bu oyunu ben nasıl atlamışımla başladı ilk okuduğumdaki süreç. Sonra da hani kimler ne zaman nerede oynamışa baktığım zaman ulan bu oyunu nasıl atlamışlar <laughs> benimle beraber.
Gerçekten öyle. Aynen. Yani onu söyleyecektim.
<laughs> Yani evet yani bu oyun nasıl bu kadar bu denli atlanmış?
Senin bir kabahatin değil, bence Türk tiyatrosunun bir kabahatidir o.
Çünkü yani acaba işte o dönemin koşullarında ilk başta korkulmuş, çekinilmiş, sonra da arada kaynamış mı? Bir şey olmuş olması lazım. Çünkü hem sıkışmışlığıyla hem ince mizahıyla, komedisiyle, kendi içindeki o şiirselliğiyle çok sağlam bir metin. O yüzden de yani hani bunu okuduğun zaman mesela oyuncu olarak onun içinde olmak istersin. Bir yönetmen de bence bunu okuduğu zaman yönetmen olarak işin içinde olmak ister. O yüzden bu oyun ne olmuş da Hani arada böyle kaynamış, biz bunu nasıl atlamışız? Yani Türk tiyatrosu işte Ankara DT'de oynandığını biliyorum.
Bir kere oynanıyor. Bir de Bakırköy'de Belediye Tiyatrosu'nda oynanıyor.
Bir yer daha var Bakırköy Belediye Tiyatrosu'nda oynanıyor ama çok uzun bir süreçten ve serüvenden bahsediyoruz yani.
Tabii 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 aynen.
Çok uzun yıllardan bahsediyoruz.
Aynen.
O yüzden böyle sanki o kadar belki hani ne bileyim o Mikado'nun çöpleri çok iyi diye yani Shakespeare, başkası yazsa ya oradan düşünmeye çalışıyorum.
Olabilir. Olabilir, doğru doğru.
Başkası yazsa hani Shakespeare'in bir oyunu, ya bunu niye çok Shakespeare'in bu oyunu çok oynanmıyor?
Hmm.
Çünkü Hamlet var, Macbeth var gibi bir şey mi acaba?
Var.
Hani Mikado'nun çöpleri var.
Olabilir. Şimdi biraz yazımla da ilgili tabii.
<laughs> Mı yani?
Bunu biraz o taraftan seyirciye de anlatmak gerekirse bir tık işte bu uyumsuz metin dediğimiz şey Melih Cevdet Anday'ın aslında belli bir süre sonra eserlerinde ve şiirlerinde de böyle.
Hmm.
Türkçeyi birazcık böyle başka türlü düşük devrik cümlelerle ama yine bir şiirsel bir uyum içerisinde şiiri tamamen reddederek, yani aruzu, vezni tamamen reddederek kendi anlatım biçimini yakalamış, bulmuş bir yazar olduğu için çok doğal olarak gene kendinin ayırdığı Mikado'nun çöpleri ve içeridekiler üzerinden ayırmak gerekirse hem okumada hem oynamada hem izlemede ekstra bir çaba ve ekstra bir konsantrasyon gerektiren metinlerinden bir tanesi.
Hmm.
Ama bizim hissettiğimiz şey, daha doğrusu aslında Melih Cevdet'i biraz okumuş herkesin hissettirdiği şey altının çok sağlam olduğu, senin söylediğin gibi bir kere bizim yani Türk toplumuna bize çok şey söylediği, bizim adamımız, bizim kadınımız, bizim korkularımız, bizim söylediğin gibi sıkışmışlıklarımız ve bunların sebepleri, bu sistem denen şeyin nereye insanları aslında ne kadar daralttığı falan. Baktığımız zaman da yazım 1970'ler abi, yani biz de şimdi 2024'lerdeyiz.
Hmm.
Yani 54 sene geçmiş, bir şey de değişmemiş.
Hiçbir şey değişmemiş yani.
<laughs> Evet. Dolayısıyla da bugünden de çok şey bulduk değil mi?
Aynen. Ya yok zaten dün yazılmış gibi. Sinir bozucu olan tarafı o.
Gerçekten öyle. Gerçekten öyle.
<laughs> Yani
Ki bence keyifli bir süreç geçirdiğimizi düşünüyorum.
kesinlikle.
Yani özellikle provalarda.
Kesinlikle.
Demin söylediğin gibi yani orasından gir, burasından gir.
Kesinlikle.
Hani hiç çıkmayacağımız yerlere kadar girdik yani.
Evet.
Bu da galiba sahnede bizi bir anda daha bambaşka bir yere götürüyor. Peki hocam şuradan şöyle bir müfettişlere, çünkü şuradan bağlamam lazım. Senin ben yönetirken yanımda olmuş olman benim için çok değerli. Çünkü aynı zamanda bir yönetmen görüşünde olduğu için, gözünde olduğu için.
Hı. O gömleğimizi bırakıyoruz abi <laughs> evden çıkarken.
Onu tabii bırakıyoruz ama sahne üzerinde bir oyuncu olarak da provalarda da birlikte karar verme lüksüne de sahip olmuş oldum.
<laughs>
Bu anlamda nasıl görüyorsun? Yani Oyunculuğuna bu yönetmen gözün ne kadar fayda sağlıyor? Bazen zararı oluyor mu? Ki belki ben...
Ya yo, olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü sen herhangi bir şekilde işte aslında sadece tiyatroda değil bu, sinemada da dizi de yapıyorsan. Sen bir şeyle ilgili sürekli fikir üretiyorsun. Aklına bir şeyler geliyor. Ve bunu paylaşıp paylaşmama hali karşındakinin şeyine göre gelişiyor.
Aynen.
Bakıyorum karşındakinin, yani yöneten kişinin o an ona ihtiyacı yok. Tam aksine belki kafasını karıştırıyor, belki bir şey yapıyor ki bu da olabilir.
Yaşa. Olabilir.
Bu da mümkündür. O zaman hemen tık susup kendi içimde role adapte oluyorum. Çünkü bazen oluyor, sen de bir şey çekerken atıyorum. Bazen birinin fikri çok iyi geliyor sana. Diyorsun ki harika, hadi bunu uygulayalım.
Aynen, aynen.
Bazen de öyle derin başka bir şey düşünüyorsun ki dur abi şimdi <laughs> diyorsun. Hani nedir bunun artısı? Dur abi denildiğinde anlıyorum.
Evet, aynen.
<laughs> Buna katkısı oluyor bunun yani.
Başıma gelmiş daha önce de bir şey.
Dur abi anlıyorum ya da hatta dur abi demeye gerek olmayacak derecede karşımdaki yönetmenin başka bir şeyle uğraştığını, o an ona ihtiyacı olmadığını sezinleyebiliyorum. Buna faydası oluyor. Bakıyorum bir şey var aklımda, söylüyorum. O onun o süreçte işine geliyorsa, o gözü parlıyorsa onunla beraber, onunla beraber kafa yormaya, daha iyi nasıl yapabiliriz, nereye gidebiliriz, ona kafa yoruyorsun ama neticede her şey dönüp bittiği zaman her şeyin karar vericisi sinemada da tiyatroda da yönetmen oluyor. Senin derdin orada o yönetmene yardım etmek oluyor. O yüzden de keyifliydi yani bizim ya seninle çalışıyor olmaktan kaynaklı da seni de biraz tanıyor olmamdan kaynaklı.
Aynen, tabii tabii. Yaşa, aynen.
Herhalde ben senin kafanda başka bir şey dolaştığını gördüğüm hiçbir an senin yanına <laughs> yaklaşmadığım için, seni tanıdığım için.
Teşekkür ederim.
O yüzden de senden hiç şey yaşamadım yani Erkan dur bir dakika şey yaşamadım ya.
Yaşamadım. Evet ama yani şeyi de çok net hatırlıyorum. Yani önemli kararlarda önemli soruları sorduğunu ve o soruların hepsinin de çok doğru sorular olduğunu ve kendimi de açıkçası yani bu soruyu Erkan sorduysa bir şeyi düşünmemiz gerekiyor diye kendimi de şöyle bir durdurup uyardığımı biliyorum yani.
Eyvallah. Ya bu sadece benim bazımda da değil. Baktığın zaman hani dediğim gibi o an o toplanan ekip, o kalabalık, o işle ilgili böyle bir kafa yormaya, kafa patlatmaya başladığı zaman aynı şey Aslan abi, Kadir abi, Burak için, hepimiz için geçerli olan bir şey.
Aynen.
Hatta bazen saçma fikirlerimiz bile olsa o fikir bile bence çok işe yarıyor.
Bir şey çıkıyor.
Onu uygulamamak bile bir şeydir.
Aynen öyle. Altından başka bir şey çıkıyor. <laughs> Yapmamak bile bir şey.
<laughs> Onu yapmamak bile bir şeydir yani. Ama hani provanın nasıl başladığı sürecinden hani bahsedersek birinci prova böyle bir Ayvalık'taki o mini tiyatronun içinde okuma yaptıktan sonra ikinci provamız bizim işte Ayvalık Cunda Patricia'da güneş batarken hani Melih Cevdet Anday onu mu demiş bunu mu demiş.
Çok güzel. Özel bir andı. Adasının
Hani akıllı insanların <laughs> yapacağı şey değil ama anladın mı?
değil gerçekten.
Hani git denize gir ya. <laughs> Ama hani güneş batıyor, Patricia kimse yok. Biz orada Melih Cevdet karısıyla kocası bunlar birbirine aşıklar mı, seviyorlar mı, hayal mi kuruyorlar, o mu oluyor, bu mu oluyor? Sağ olsun buradan da selam olsun Okan abi, Okan Yalabık oturmuş orada bence şöyle falan hani anlıyorsun ya tamam işte bir sürü deli gelmiş şu anda.
Aynen.
Kimsenin işi gücü yok. <laughs> Bunları düşüneceğiz. Bir süre bunlarla uğraşacağız. Bunlarla ilgili fikir üreteceğiz. Bu da keyifli bir şey ya. Çok keyifli bir şey yani.
Ve sonuçta sahneye tabii çıktıktan sonra da şimdi bu akşam da Zorlu sahnesinde tekrar oynuyoruz.
Evet.
İlk oyunumuz da bence Zorlu sahnesinde çok etkili bir oyun oldu. Ben iyi bir seyircisi olduğunu düşünüyorum artık Zorlu'nun.
Kesinlikle.
İyi bir tiyatro izleyicisi olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle.
Oradan da aslında şuraya da gelmek istiyorum. Biz tabii provalarda çalıştık. Ben elimden geldiği kadar hissettiğim, biriktirdiğim her şeyi aktarmaya çalıştım ama günün sonunda kendimden de çok iyi biliyorum ki saat 8.30 olduğunda, perde açıldığında artık iş oyuncunun oluyor. Ve dolayısıyla da burada hani 4 tane benim çok sağlam güvenebileceğim insanın aslında bu metni alıp götürdüğünü görmüş olmak. Burada bu sahnede de öyle. Şimdi bu akşam da tekrar oynayacağız. Onun için çok keyifli. Seyirciden de geri dönüşlerimiz aynı şekilde oluyor.
Ya bu salon bazın ya çok böyle bir oyuncu için herhangi bir salon, yer, mekan çıkıp her yerde oynayacaksın yani. Okey ama bu metin bazında birazcık bu tür sahnelerin bu oyuna çok katkısı ve desteğinin olduğunu düşünüyorum.
Elbette.
Neticede hani kurduğu dünya Melih Cevdet Anday'ın senin de o pencereden gördüğü atletiyle oturduğu o küçük ev ve o küçük dünya aslında.
Evet, o dünya. Aynen.
O yüzden de hani burada oynadığımız ilk oyun çok iyiydi.
Evet.
Yoksa ilk oyunu burada oynamadık.
Ya hayır, hayır. Burada oynadığımız ilk oyun aynı şekilde ondan sonra da büyük salonlarda oynadığımızda aslında buradaki etkiyi alamadığımızı da gördük.
<laughs> Hayır, burada oynadığımız. Yani.
Bu bence önemli çünkü tam da anlattığın gibi Melih Cevdet'in dünyasını ne kadar küçültürsen ya da ne kadar böyle bir o sıkışmışlık hissini belli bir yerde tutarsan aynen.
Evet doğru. Önemli bir şey. Aynen öyle. Ya anlattığı oyun bu. Hikaye bu çünkü yani. Tabii ki yoksa aslında basit bir şey yani. Bir söylediğini ah diye söylediğin <laughs> zaman daha kalabalığa oynuyorsun.
Şöyle.
Normalde bir şey fark etmiyor yani. Ama evet teknik bir şey değişiyor ama bu birazcık oyunun ruhunu bozuyor yani.
Teknik bir şey değişiyor aslında ama bozuyor ama ritmi.
Bu
Aynen. Şuradan da bakıyorum biraz aslında. Türkiye'deki tabii sahneleri şimdi birlikte geziyoruz. Sen belki zaten 12 numaralı adamla oynamadığın sahne belki yoktur herhalde şu anda Türkiye'de. İl bazında da çok fazla gittin çünkü.
olabilir. Evet.
Tabii teknik imkanlarımız maalesef çok yetersiz kalıyor.
Hı.
Diğer salonlarda.
Doğru.
Akustiğinden hani ilk olması gereken hani akustiğinden başlayalım. Hadi teknik tarafını bazen kiralamalarla atlatmaya çalışıyoruz. Işık ve ses şeylerini.
Kiralamaların bile yetmediği, çözemediğin sıkıntıların olduğu çok enteresan.
Yetmediği noktalar var. Dolayısıyla birazcık bence yani şunu söyleme hakkı var bence. Sende de bende de. Özel tiyatro yapan ve Melih Cevdet Anday'ın bir eserini aslında Türkiye'de sahnelemeye çalışan insanlar olarak Bunun çok kolay olmadığının aslında gerçekten herkesin farkında olması gerekiyor.
Evet.
Çünkü bu tür bir oyun bir teknik yeterliliğe ihtiyaç hissediyor, duyuyor.
Evet.
Önce akustik olarak, sonra salonun izlek biçimi olarak, ardından ışık ve ses sistemi olarak. Biz çok doğal olarak biraz da benim kafamda hep daha biraz daha modernize bir halini aslında sahneye koyduk. Onun içinde çok doğal olarak da zamansız hali, aynen öyle.
Hatta zamansız hali sanki yani. Evet, daha zamansız hali.
Aynen yaşa. Bunları da oluşturabilmek için bazı teknik ihtiyaçlarımız oluyor.
Hı.
Fakat bunların çoğunu pek çok yerde %90'a yakın bulamıyoruz.
Pek çok yerde bulamıyoruz.
Ve bunları yapabilmek için de ekstra işte çaba sarf edip hani oralara ekstra bir şeyler yapıyoruz. Bu benim için tabii değerli. Şuradan bakıyorum. Hep neden devlet tiyatrosunda oynanmış, daha konunun ilk başına gelmek gerekirse hep neden aslında şehir tiyatrosunda oynanmış ya da belediye tiyatrolarında oynanmış.
Evet.
İşte birazcık galiba da bundan. Yani bir özel tiyatronun buna kalkışmasının zor olduğunu ben yolda da, başta da biliyordum, yolda da
Evet. Bu arada gerçekten de ilk kez bir özel tiyatroda sahneleniyor yani.
tiyatroda sahnelenmiş oluyor.
Öyle de bir özelliği var yaptığımız şeyin.
Aynen öyle. O anlamda da bunun hani bilincinde olduğumuzu ve sizin de bilincinde olduğumuzu aslında bir misyonu devam ettirmek üzere ısrar ettiğinizi görüyorum.
Ne güzel. Harika. Hı.
Aynı kendim gibi. Onun için de iyiyim yani, mutluyum ben beraber olmaktan yani.
Ay ne güzel o. <laughs> Evet.
Efendim ne konuşalım Erkan abi?
Vallahi abi şimdi ben soracakmışım gibi, kendim hazırlamışım gibi sorular var.
Soruyor musun gibi yap.
<laughs> Halbuki ben asla böyle şeyler sormak benim aklıma bile gelmez.
Kaçıncıyı soruyormuşsun gibi yapacaksın?
<laughs> Abi diyor ki Müfettişler oyunu gibi hem tarihi hem de zamansız bir metni günümüze adapte ederken nelere dikkat ettin?
Hı.
Nis.
Hadi bakalım.
<laughs>
Aslında etrafında cevaplar vermişiz biraz önce.
Verdik.
Vermişiz. O sanki öbür soru mu daha iyi gibi.
Peki onu da bir sorayım.
<laughs>
<laughs> Oyunun bireysel sorgulamalar içeren felsefi teması.
Evet.
Şimdi bunları ben soruyorum <laughs> desem kimse inanmaz zaten.
Hiç oturmadı ağzına.
<laughs> İmkansız bir şey. Önce soruyu anlamam lazım, sorduğum soruyu. Oyunun bireysel sorgulamalar içeren felsefi teması seni yönetmen olarak kişisel düzeyde nasıl etkiledi?
Evet. Eyvah eyvah eyvah.
6 saat bunu anlat.
Hadi bakalım bunu anlatalım, konuşalım.
<laughs>
Yani bilmiyorum, tam olarak soruyu tam anlamamış olsam da benim anladığım ama bildiğim, sevdiğim tek bir şey var ki Türk şiirinin, Türk edebiyatının en önemli isimlerinden bir tanesidir Melih Cevdet Anday.
Ben de hiç anlamadım ama.
Onun için hani biraz okuyunca zaten kendinin de şöyle bir talebi var okuyucudan, bence izleyiciden de var. Yani biraz aşina olmak istiyor, aşina olmasını istiyor galiba şeyin, okuyanın, tüketicisinin diyelim. Bu anlamda da mesela bazı eserlerinin, bu beni çok etkilemişti. 2-2,5 saat sürüyor okuma süreleri. Ve bizden şunu istiyor: hiç kalkma başından. Kendine bir 2,5 saat ayır. Hayatı durdur. Benim kitabımı okumaya başla.
Ya da şiirlerimi o başından sonuna kadar hepsini oku. Bir şey anlamış olman çok önemli değil. Bu aralar buna da çok takığım. Sana en sondaki süzgeçte böyle sana ne kaldı? O en dibindeki pütürcük ne? Hissettiğin duygu, hissiyat ne?
Hissiyat ne? Aynen.
O bana yeter diyor. Bu bence zaten hani esas yani gerçek bir sanatçı yapan, gerçek bir edebiyatçı, şair yapan en önemli özelliklerinden bir tanesi Melih Cevdet'in. Ve bu bizim aslında sahnede de aynısı oluyor. Metni aslında yorumlara bakıyoruz. Çok beğenenler var. Hiç beğenmeyenler var. Bu bence doğru bir iş yaptığımızı gösteriyor.
Evet.
Çünkü zaten ben bir şey anlamadım diye çıkan tiyatro seyircisinin aslında tiyatroya bir şey anlamak üzere geldiğini anlıyorum ki bence doğru bir aksiyon değil bu. Biz bir şey hissetmek üzere galiba geliyoruz tiyatroya. Hani ve bizim de derdimiz yönetmenler olarak, oyuncular olarak hep bu hissi yaratmak. Yani girdiğin anla çıktığın an arasındaki o yolculuğun ve o farkı.
Hı hı.
Ha, bir şey öğrendin, öğrenmedin. Kimsenin haddine değil zaten. Tiyatronun haddine değil birilerine bir şey öğretmek yani.
Aynen.
Biz bir ansiklopedi değiliz yani. Ama biz bir galiba duygu neyi diyelim? Duygu fabrikasıyız aslında.
Aynen.
Bununla uğraşıyoruz. Hissettiğimiz şeyleri hissettirmeye çalışıyoruz. Ve birisi eğer bir şey hissedip çıktıysa o zaman bence yaptığımız iş sonuca varıyor. Burada da galiba bu metni en fazla sevdiğim taraflarından biri de bu. Çok şey anlıyoruz evet ama bence daha çok şey hissediyoruz ve o tozu bırakıyor. Onun için de çok keyifli bir iş olduğunu düşünmekteyim hocam. Size son bir tane de ben bu karmaşık, karmaşık kurguşuk sorulardan size ben sorayım.
Tabii hoca. <laughs>
Efendim, bir dakika aynı soru. Yoğun felsefi diye yazıyor gene. Ona geçtim.
Abi bence diyor ki senin yönetmen olarak kişisel düzeyde derken hani insan olarak hani o bireysel sorgulamalar diyor seni diyor insan olarak diyor hani onu almak kendimde de falan gibi bir soruymuş herhalde. <laughs> Aynı soru mu?
Ona cevap vermemiş gibi oldum. O zaman ben başka bir soruya cevap vermiş gibi oldum.
Ne? <laughs> Dur ben senin anlattığına soru bulacağım şimdi. <laughs>
<laughs> Yani aslında evet soruların çoğunu bence konuştuk ben bunu.
Abi sana çok güzel bir sorum var.
Hadi sor.
Hazır mısın?
Buyurun hocam.
Abi Kenan Doğulu'yla, bak bunlar önemli soru.
Aa ne güzel. Evet. Konuşulacak bir sürü şey var.
<laughs> Kenan Doğulu'yla uzun yıllara dayanan dostluğunuz ve daha önceki projelerde işbirlikleriniz.
Evet.
Müfettişler için yaptığı çalışmalarda nasıl bir etkisi oldu? Müziklerin oyunun atmosferiyle uyumunu sağlamak için birlikte nasıl bir süreç yürüttünüz Kenan abiyle ve Kenan'ın desteği senin için ne ifade ediyor?
Müthiş soru işte. Hadi bakalım al buradan.
Harika bu. Bize bunlar lazım.
<laughs> İyi bulursa bunlardan sor.
<laughs>
2 saat anlatayım ben şimdi. Yani abim Müthiş bir şey değil mi ya? Düşünsene yani ya.
Ne harika bir şey.
Yani Kenan Doğulu Türkiye'nin bence en önemli sanatçılarından bir tanesi. Hep yaratan, hep üreten, hiç boş durmayan bir adam yani. Ben ne zaman gitsem stüdyoda bir şeyler çalıyor, onu yapıyor, bir şey kaydediyor, onu kesiyor, bunu bağlıyor, yeni bir şey çıkartıyor. Aşağıda iki tane yeni genç sanatçı var, şarkıcı var. Onlar yeni albümlerini çıkartmışlar. Kenan abilerini dinletmeye geliyorlar. O dinliyor, iki bir şey söylüyor. Onlar çıkıyor, öbürleri giriyor falan. Yani onun stüdyosu zaten böyle hani Türk pop müziğinin ve aslında Türk müziğinin diyelim, hani daha geniş tutalım. Bütün o şeylerin de tohumlarının da atıldığı bir yer yani. Çok şükür ki güzel bir dostluk oluştu. O dostluk oluştuktan sonra beraber çalışmak, yani benim için bir hayalken böyle bir anda kendimi onunla çalışırken <laughs> buldum ilk işte kim bu bende. Daha da ziyadesi bütün bu konuştuklarımızdan aslında tiyatronun nasıl bir çalışma dinamiği olduğunu o da biliyordu ve bildiği için de başka bir zevkle ve şevkle geldi yanımıza. Ve biz de onun yanında koşa koşa gittik. Uzun yani bir kere onun var olmuş olması beni böyle arkamda müthiş çok kocaman bir duvar varmış gibi, sırtımı dayayabileceğim çok sağlam bir şey varmış gibi hissettiriyor. Bu çok değerli. Ama şu tarafını çok seviyorum. Yani biz oyunu çıkarttık. Tiyatro Festivali'nde açılışımızı yaptık. Çok güzel müzikler yerleşti, her şey bitti filan. Oyunda her akşam tekrar işte sahne perde açıldıkça oynanıyor. Müzikler aynı yerlerinde aynı şekilde kullanılıyorlar. Bir gece saat 2.30-3'te bana bir mesaj geldi. Bak şu finaldeki şey müziği var ya, oraya bir tane de işte şeye violonsel çaldırdım Cemal'e.
Beni ağlatan şey.
Evet. Cemal zaten Türkiye'nin en önemli çelistlerinden bir tanesi.
<laughs>
Onu almış stüdyo koymuş. Bülent abi de bu arada çekmiş, videosu da var o anın. Ve o bizim ana temamızın altına bir de cello çaldırmış. Ben böyle bir dinledim. Sonra zaten hemen size de attım filan. Hani herkes darmadağın oldu. Ve onu dedim ki hemen kullanacağız. Hatta ilk olarak Zorlu bizim aslında 4. ya da 5. oyunumuzdu. Ve burada ilk burada kullandık.
İlk burada.
İlk burada kullandık.
İlk kez hüngür şakır ağlayarak öyle meğersem burası böyleymiş dediğimiz yer.
Öyleymiş diye. İşte tam da bunu yakaladığı için Kenan Doğulu, Kenan Doğulu'dur abi. Onun için müthiş bir şey yani bu.
Yani öyle şimdi Marcel şeyden ötürü biliyor Kenan Doğulu'yu. Bütün bu AVM merdivenleri, yürüyen merdivenler falan o aramızda şifredir. Sımsıkı sıkıyı söylemeye başlarız.
Ya hemen yaşasın.
Marcel bana sarılır, bir yere iner çıkarız ve ezbere biliyor o şarkıyı yani. Neyse işte Marcel'in de biliyorsun, Marcel provalarda <laughs> ekipte herhalde sen ben <laughs> Marcel üçümüz herhalde Aslan <laughs> dördümüz hiç bırakmadık işin peşini.
Tabii. En önemli ekibimiz. Marcel Aslan.
Sonlara doğru provaya gelince işte prova bitti falan. Böyle yaptı. Niye şarkı söylemedi dedi. <laughs>
<laughs>
Dedim ki oğlum o şarkı söylemeye gelmedi. Oyunun müziklerini yapmaya geldi. Ha dedi, o mu yaptı dedi müziği ya.
Ya.
<laughs> Marcel'den de bir Kenan abi tam not aldı yani.
Aynen. Bence zaten kuşaklar kuşaklar kuşaklar.
<laughs>
Benim oğlan da öyle. Can da öyle.
Ne güzel bu işte müzik çok enteresan bir şey o anlamda.
Evet abi şanslıyız, güzeliz. Ekip diğer tarafı Cem Yılmazer'i, bütün çalışan herkesi de unutmamak tabii üzere.
Evet. Evet.
Herkese teşekkür edelim. Bütün emeği geçen herkese.
Aynen. Arkadaki canavarlar.
Çevrene, Büşra'ya, Bülent abime, herkese ve alttaki bütün ekibe, Barış ve bütün ekibe de teşekkür edelim.
Aynen. Aynen.
Güzel bir iş oldu. Güzel bir iş bence oynadıkça da olmaya da devam ediyor.
Aynen.
En güzel şey de galiba tiyatronun bu yolculuk devam ettikçe kendini seyirciyle buluşturdukça. Çünkü seyirciyle buluşmayan bir oyunun ya da seyircinin katkısının olmadığı bir oyun bence bir tiyatro oyunu değil zaten. Seyirciyle beraber olamıyor da aynen evriliyor.
Olamıyor da zaten bir yerden sonra.
Güzel de gidiyor. Onun için abi teşekkür ediyorum. Güzel de sohbet olduğunu düşünüyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Haftaya yine aynı saatte <laughs>
<laughs> Görüşmek üzere diyelim.
görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.